Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Sizlere Aydın Yayınları T Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir, çok güzel düşünülmüş bir polinom sorusunu aktarmaya çalışacağım. Sorumuzda Px dördüncü dereceden bir polinom olup katsayılar kümesi sıfır, iki, dört, altıymış. Yani bu kümenin tüm elemanları aslında Px'in katsayılarında kullanılıyormuş. Bu şartı sağlayan kaç farklı polinom vardır diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle benim polinomum bakın dördüncü derecedense ben bunun genel formatının ax üzeri dört artı bx küp artı cx kare artı dx artı e formatında olduğunu söyleyebilirim. Yani benim burada bakarsam aslında beş tane katsayıya ihtiyacım var. O zaman bu kümede dört tane sayı olduğu için demek ki bunlardan bir tanesi iki kere kullanılmış. Aynı zamanda polinom dördüncü derecedense ben buradaki baş katsayının yani a'nın sıfıra eşit olamayacağını biliyorum ki bakın derece burada dört değil de üçe düşmesin. Dolayısıyla a'nın sıfır olamayacağını biliyorum. Şimdi arkadaşlar eğer burada tekrar eden bir elemanım sıfır olursa bakın a'ya sıfır gelemeyecek. Dolayısıyla bu tekrar sayısını değiştirecek. O zaman ben burada diyeceğim ki çok daha basit bir şekilde yorumlamayı bilmek için eğer buradaki sıfır tekrar etseydi bakın benim kümemde sıfır, sıfır, iki, dört ve altı elemanları olurdu. Ve ben bunları bakın iki tane sıfır tekrar etti. Aslında buradaki A, B, C, D, E yerine dizmek istiyorum. O zaman öncelikle burada şöyle büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Bakın hiç tekrar yokmuş gibi sıralasaydım A'ya sıfır gelemeyeceğini biliyorum. Dolayısıyla A'ya iki, dört, altı değerlerinden bir tanesi gelecek. Yani üç değerim olacak. Şimdi bunlardan biri gittiğinde artık bakın ikinciye geriye kalan bir, iki, üç, dört elemandan biri gelebilir. Biri daha gitti. üç, iki, bir diye sıralayalım. Ama arkadaşlar bakın burada aslında iki tane sıfır birbirini tekrar ediyor. Dolayısıyla burayı tekrarın faktöriyeline yani iki faktöriyele böldüğümde işte iki tane sıfırın tekrar ettiği durumda on iki çarpı üç otuz altı tane burada polinom oluşturabilirmişim. Veya ne demiştik? Eğer sıfır değilse iki, dört, altıdan bir herhangi bir tanesi tekrar ederse o zaman sıfır, iki, dört, altı, e bir diğeri de yine bunlardan herhangi biri olacak. Pekala bunun kaç farklı durumu var? iki olabilir, dört olabilir, altı olabilir. Yani öncelikle burada üç farklı seçeneğim olacak bu tekrar için. Şimdi bir de yine bunların bakın beş tanesini diziyorum. Diyelim ki burada dört tekrar etmiş olsun. Şimdi tekrar ben bunları artık buraya kaç farklı şekilde sıralayabilirim? Bunu bulmak istiyorum. Bakın bu sefer A'ya artık sıfır gelemeyecek. bir, iki, üç, dört tane sayıdan biri gelecek. Bakın biri gittiğinde artık yine dört sayım, biri daha gitti. üç, iki, bir diye düşecek. Ama burada yine tekrar söz konusu. Bakın iki tane dört kendini tekrar ettiği için işte bunun tekrarına yani iki faktöriyele bölmem gerekir. O zaman bunları da sadeleştirdiğimde işte burası da on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört oldu. O halde iki tane sıfırın kullanıldığı otuz altı, iki tane sıfır hariç herhangi bir sayının kullanıldığı yüz kırk dört tane polinom yazabildiysek, işte bunların toplamından toplam yüz seksen tane polinom oluşturmuş olduk. Aslında polinom mantığını da içeren güzel bir permütasyon sorusu olmuş bence. Dilerim sizler için de faydalı olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.